iki bin yirmi üç bütçesinde İstanbul halkını direkt ilgilendiren ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bakışını ve perspektifini de ortaya koyan çok önemli bir veriyi açıklıyorum. Geçen sene iki bin yirmi iki bütçesini anlatırken bütçenin içerisinde gizlenmiş sekiz yüz kırk dokuz milyon reklam parası var demiştim. Şimdi bu sekiz yüz kırk dokuz milyon reklam parası deprem şu kadar, sosyal konutta şu kadar demiştim. Şimdi yeni bütçede, evet, iki bin yirmi üç yılı bütçesinde gizlenmiş reklam parası bir nokta sekiz milyar. Yani bir milyar sekiz yüz yirmi iki milyon T L. Bununla ne yaparsınız biliyor musunuz? üç yüz altmış beş tane otobüs alabilirsiniz. Bu şunu gösteriyor. İstanbullular size her gün bir otobüs değil ama her gün bir otobüs parası kadar reklam parası ayırmışlar.